Ne yapıyorsunuz? Kızlar. Aa, annem. Anne ablamla sohbet yapıyoruz. Kızlar.
Pırıl gel ya. Pırıl ya.
Gece gece. Aa, kardeşim benim. Seni çok seviyorum.
Demin seni nasıl uçurdum ama.
Aa, dönme dolaba binmiş gibi oldum biliyor musun Ela?
Videolarımızı izlersiniz görürsünüz.
Evet bence de. Ben dönme dolaba bindim. O da ablam da Ela dönme dolap oldu. Çok güzel oldu. Birimiz böyle süslü püslüyüz. Öbürümüz pijamaları giydik. Uyku vakti mi geldi? Gezme vakti mi? Ay Pırıl bu ses de ne?
Bu ses çok iyi geldi vallahi. Bir daha yap Pırıl.
Bir daha yapayım mı, annem kızıyor ama.
Yap yap çabuk.
Ne diyordum tam unuttum da. Uyku vakti mi? Yoksa yatma vakti mi? Pırıl. Gece gece.
Pırıl bir daha yap, çok hoşuma gidiyor.
Annem kızıyor ama.
Of yap bir daha.
Ayağını neden eliyorsun? Yoksa ayağını mı gıdı? Aa! O da ne Ela abla?
Biraz sıkıyorum sana Pırıl.
Yeni saç modelini beğendin mi? Nasılım?
Bence birazcık şey yani.
Ne? Kıskandın.
Hayır Pırıl.
Kıskandın.
Hayır Pırıl, bence bu birazcık şey yani.
Beni kıskanıyorsun. Anne!
Pırıl hiç de değil.
Pırıl. Affedersin.
Bu birazcık sanki çirkin.
Bence Ela ablam beni kıskanıyor bence anne.
Bence bu birazcık çirkin olabilir.
Aa,
<laughs>
korna gibi. Aa, aa, ısırdım. İşte bu kadar. Uyku vakti geldi Ela abla.
Canım çok acıdı Pırıl.
Burada ben yatacağım. Elsalı yastık benim.
Sen buraya yatarsın.
Hayır oraya yatmam. Elsalı yastığa yatacağım ben. Evet.
<laughs> Araba kornası gibi oldum Pırıl.
Hayır. Evet evet. Hayır.
Bunu yatacaksın.
Hayır. Anne. Elsa yastıkta ben yatacağım. Ela ablam öbür yastıkta yatacak.
Ela
Ama o el Ela'nın. Ne yapayım, dün yattı. Ben de bugün onda yatacağım.
Pırıl. Benim bir akıntım var farkındaysan.
Efendim. Ne? Bana ne? Bana ne?
Pırıl.
Anne! Anne! Bak, bak. Görürsün sen. Al sana gıdı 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 gıdı. Al sana gıdı gıdı gıdı. Aa! İnanmıyorum. Bunu bana yapamazsın. Bu ne ya? Kaçıl. Aa! Anne!
Hayır.
Yastık benim.
Hayır.
Aa! Yastık benim. Kızlar. Durun bakayım. Şşt! Anne yatırıyor beni. Anne! Durun. Şşt!
Pırıl.
Ela yerine geç. Pırıl sen de yerine geç. Mahcup musun? Evet. Ela mahcup musun?
Hayır.
Neden?
Çünkü her yastık benim olmalı.
Elsa benim. Ben alacağım. Bırak dedim sana. Anne. Kızlar. Bir şey söyleyeceğim. Hemen yastığı verin bakayım.
Uzak dur benden.
Hemen yastığı verin bakayım. Ela yastığı ver. O yastığı hemen kaldırıyorsun. Fırlatıveriyorsun.
Ben yatacağım. O zaman buldum çözümü.
İkimiz birlikte yatalım gel.
Evet. Heh, şimdi yatın ikiniz de bakalım.
Ama bu
Ha, hadi bakalım. Şimdi kardeşine.
ağır geldim bana, ağır geldim.
Aa değilim ya. Ha, bu gerçekten de güzel ol. Beraber. Şimdi seninle söyleyeceğim. Yatın bakalım. Pırıl, kardeşine güzel sarıl. Tamam anne. Ya vallahi şakır diyorsun Pırıl. Kapa gözlerini. Hadi bakalım.
Ben böyle uyuyamam canım.
Uyu. Beraber. Elsa kardeşinizle beraber. Hadi bakalım. Uyu. O güzel
Ben uyumak istemiyorum yani.
gözlerini yum. Sevgili yavrum. Ha, uyu. O güzel göz. Şşt, kardeşin uyuyacak.
<laughs>
Anne ya. Tamam, sarıl kardeşim. Lerini yum.
Pırıl.
Şşt. Allah bacak bacak üstüne atmışım Pırıl vallahi billah.
Yuh.
Sevgili yavrum. Aa, ikisi de uyudu der. Aa, bu kızlar uyumamış, ben gidiyorum. Aa!